Gerçekten e, şu anda hem üreticiler mağdur hem tüketiciler mağdur. Şu anda üretici ayağında bakıyoruz, maliyetler yüzde beş yüz yükselmiş. Yani beş katı maliyet yükselmiş, daha üreticinin ürünü de yüzde yüz yirmi civarında bir yükseliş olmuş. Tabi burada özellikle maliyetlerin düşürülmesiyle ilgili, üreticilerle ilgili bakanlığımız, hükümetimiz yapacağı çok işler var. Özellikle üreticiye hem hayvancılık yapan hem tarımla iştigal eden kendi üreticilerimizin muhakkak mazot fiyatlarının da Ö T V'nin kaldırılması, eğer maliyetlerin düşürülmesini istiyorsalar, özellikle çiftçiyi yüzde yüz ilgilendiren enerji girdilerinin Ö T V'siz olarak çiftçiye verilmesini üreticiler adına istiyoruz. Şu anda gerçekten hem üretici hem tüketici çok ciddi sıkıntılar çekiyor. Özellikle Malatya'mızda düşündüğümüz e, durumda Malatya'da ne yazık ki biz iki bin üç yılında belli Malatya, e, Malatya tarımın içerisindeyim. Hem Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği'nde bir iki bin on iki yılına kadar oranın yönetiminde hem kurucusuyum hem yönetiminde kaldım. Artı Kırmızı Et Üreticiler Birliği'nin kuruluşunda da çok ciddi faaliyetlerimiz olmuştu. Artı ondan sonra Malatya İli Süt Üreticileri Birliği'nin de kurucusuyum. Ama biz en azından belki onlarca, on beşer, yirmişer proje yaptık Malatya'mızla ilgili. Malatya'nın bütün fizibilite raporları elimizde. Şu anda mevcut. E, tabii yeniden güncellenmesi gerekiyor o fizibilite raporlarının. Ne yazık ki bizim bütün damızlık hayvanlarımız hala kesime gidiyor. Bir katliam var. E, katliamı engelleyecek hiçbir kurum yok. Şu anda kimse müdahale etmiyor. Önümüzdeki süreçte bir kilo süte, bir kilo ete muhtaç olacağız. İneği olmayanın danası olmaz, sütü olmayanın bir şeyin danası olmaz. Yani hem süt eti ilgilendiriyor, hem sütü ilgilendiriyor. Bununla ilgili çok ciddi işler yapmamız gerekiyor. Ee, özellikle hem yerelde, e, yerel yönetimlere, işte Büyükşehir Belediye Tarımsal Daire Başkanlığı'na, Tarım İl İlçe Müdürlüklerine, kaymakamlara, valimize bir an önce Malatya'daki soğuk zincirin kurulmasıyla ilgili ciddi bir çalışmanın acil eylem adı altında soğuk zincirin hemen kurulması gerekiyor. Şu anda e, bir hesap yapmıştım ben. O da süt dört bin yedi yüz lira, e, konsey fiyat beş bin yedi yüze çıktığı zaman ben e, hayvan varlığına göre Yeşilyurt ve Battalgazi ilçemizin bir hesabını yapmıştım. Sadece yüz yirmi dokuz milyon altı yüz bin lira arada makas var. Yani üreticinin bu parası nerede?
Yani çiftçinin aslında üreten, alın teri döken, elleri nasırlı annemin, ablamın, amcamın emeği nerede? Ve işletmeleri sürdürülebilir durumda değil. Şu anda ben özellikle dünya genelinde yüzde yetmiş beş, yüzde doksana küçük aile işletmesi bu işletmeler ayakta tutuyor. Büyük işletmeler zarar ettiği an hepsi kaçıp gidiyor ve e, şeyden sahada çekiliyor. Şu anda Malatya'mızda işte D K D K'nın, ondan sonra D A P'ta verilen desteklerin her ikisine baksana hangi işletmede hayvan var? Bir iki tane işletme ayakta durdu. İki tane, üç tane büyük işletme Malatya'da ayakta durdu. Yüzde doksanı şu anda aktif değil. İşletmeler hepsi boş. Onun için yani küçük aile işletmesi, o elleri nasırlı annelerin ayakları öpülmesi gerekiyor. Bu işi sürdüren, evinin, evinin geçimini onunla sağlayan kişilerdir. Bunlar mecbur. Bu işe mecbur, zarar iseler de üretmek zorundalar. Gelsinler bunların sorunlarını çözsünler. Hep birlikte biz Malatya Süt Üreticileri Birliği olarak elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama burada işte Sayın bir yeni valimiz Malatya'ya geldi. İnşallah bununla ilgili e, Battalgazi ve Yeşilyurt'la ilgili bir fizibilite raporu hazırladım. Sayın valimize sunacağız. Şu anda konsey fiyatı ulusal firmalar sütü yedi buçuktan alıyorlar. yedi buçuk lira. Artı Tarım Bakanlığı verdiği ton başı iki yüz T L'de bir destek var. Bunu da aslında üreticiye ulaşmak gerekiyor. Ben inanıyorum Malatya'da çok ciddi bir istihdam alanı var. Kırsala dönüşler başlayacak. Herkes mecbur kalacak. Gıda sıkıntısı çeken bütün vatandaşlarımız, insanların bir karış toprağı varsa oraya kaçacak dönemler olacak. Bununla ilgili ben bütün yerel yönetimlere sesleniyorum, üniversiteye sesleniyorum. Bütün sivil toplum kuruluşlarının ve özel sektörün artı kamunun, yerel yönetimlerin bir araya gelerek, gelerek ilimizde bir an önce acil eylem adı altında tarımı bir fizibilite etmeleri gerekiyor. Öncelik, öncelik durumlarına göre muhakkak bunlarla ilgili proje yapılıp bir an önce köylerimizde tankların kurulması gerekiyor. Üreticimiz ürettiği sütü o tanklara döküp ulusal firmalarına gelip burada süt almalarını istiyoruz. Artı hem üretici kazanacak hem de aradaki aracıların tamamen çıkmış olduğu çok, çok büyük bir mevla var. Bunu sadece ben e, işte e, dört bin yedi yüz lira ile beş bin yedi yüz lira arasındaki farkı söylüyorum. Şu anda hem maliyemiz, devletimiz, devlete verilen bütün destekleri zaten maliye devlet vergi olarak geri üreticiler alıyor bunu. Yani yaptığı bütün yatırımların karşılığını hemen alıyor. Hemen anında.
Taksitle de değil. Çiftçi sütü sanayiye girdiği an her ay bakanlığımıza, işte vergi dairesine biz onun vergisini anında peşin ödüyoruz. Yani bununla ilgili bütün üreticilere sesleniyorum. Sütlerini ucuza vermesinler. Malatya Süt Üreticileri Birliği tankları depoda bekliyor. Eğer bize sahip çıkarsanız, arkamızda durar, durursanız biz o tankları sahaya, köylere dağıtırız. Sütlerinizi tanka dökersiniz. Ulusal firmada gelip sütünüzü satın alır. Evlerde süt toplama dönemi bitti. Ya evlerde toplanan sütlerde milyonlarca bakteri yürüyor. Sağlıktan çok insana zarar veriyor süt. O toplama sütlerin bir an önce Malatya'da çiftçinin de sahip çıkması gerekiyor. Biz bununla ilgili altyapıya uğraşmak için şu anda ben üç aydır çalışıyorum. Ulusal firmalarla görüşüyorum. Ee, şu anda bir fizibilite rapor hazırlığımız da var. Bitmek üzere. Onu da Sayın Valimize sunacağız. Tarım İl Müdürümüzle ilgili görüştük. Tabii burada tüketiciye de seslenmek istiyorum. Rastgele herkes de süt almasınlar. Muhakkak o sütlerin Tarım İl Müdürlüğü tarafından, kolluk kuvvetlerimiz tarafından o sütlerin numune alarak analiz yapılmasını istiyorum. Bir üretici ve tüketici olarak. Biz çocuklarımıza süt yerine zehir belki yediriyoruz, farkında değiliz. Bununla ilgili muhakkak Tarım İl Müdürlüğü ve bununla ilgili yetkili olan kamu kurum ve kuruluşlarının göreve davet ediyorum. Bununla ilgili hem o kayıt dışı olan her şey, hiçbir şey bize ait değildir. Kayıt altında olanlar bizimdir. Şu anda bir de bütün sahanın yeniden güncel hale gelmesi lazım. Elimizde sağmal inek gerçekten, yani TÜRKVET kayıtlarına göre değil de biz bir, bir ay mı üç ay mı muhakkak bütün il ilçe tarım müdürlükleri sahada gerçek bir veri araştırması yaparak elimizdeki sağ, sağmal inek sayısı ne kadar ve sağlabilecek ve e, sağma hazır olan ne kadar dişi hayvanımız var, bunu muhakkak bir fizibilitesini yaparak önümüzü görmemiz lazım. Bununla ilgili de projeler yapmamız gerekiyor. Şu anda e, Fırat Kalkınma Ajansı ile ilgili bir proje yapmıştık. altı yüz bin lira. altı yüz bin lira bir projeyi ilk başta Büyükşehir Belediyemize sundu. Belediye yapsın dediler. Ondan sonra Battalgazi'ye sundular. Ondan sonra şu anda Yeşilyurt yapacak dediler. altı yüz bin liralık bir proje için bir yılda yüz yirmi dokuz milyon altı yüz bin lira kaybı var Malatya'da üreticinin. Çok ciddi bir rakam. yirmi dokuz milyon altı yüz bin lira. Ben bunun hesabını yaptım. Bu makas, bu para kimin cebine giriyor? Hiçbir ekonomiye katkısı yok, üreticiye katkısı yok, tüketiciye katkısı yok. Bununla ilgili muhakkak yetkili kişilerin bununla ilgili bir araştırma, bir soruşturma başlatmasını bir üreticileri temsilen talep ediyorum.